Yazıyor, yazıyor. Şekere zam yok. Halk arasında zam söylentisi stokçuları arttırdığı yazıyor. Yazıyor, yazıyor.
Sağ ol.
Sandalyeleri böyle dizin.
Nermin'cim sağ ol. Nermin'cim şunları sarıversene.
Kız asılma artık, yeter, koparacaksın, düşecek şuradan. Uslu durun siz de. İn artık şuradan aşağı. Aa.
Bu ne Ayten?
Babamındı. Ona dedem takmış. O da hep damadına takmak isterdi. Kaderde yokmuş işte. Sana vermek bana düştü.
Ayten buna hiç...
Lütfen. Yıllardır iyiliğinizle sarıp sarmaladınız bizi. Zaten kendi ailenizden ayrı tutmazdınız. Ama her şey örf adete göre olsun istiyorum. Annemle babam olsaydı onlar da öyle isterdi.
Kız abla çok güzel oldun. Aynı Türkan Şoray gibi.
Müsait misin kızım? Ay pek güzel olmuşsun maşallah. Aa,
Sizinkinin ucu bozuldu anneciğim. Bu da annemden kalma. O yüzden bari bunu takayım dedim.
tabii kızım. Böylesi daha münasip olmuş hem. Rahmetlinin hatırası hepsinden kıymetli. Ha, Mahir dışarıda. Gelince haber vereceğim sana, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Niye öyle söyledin abla? Ya kolyeyi Cemile abladan aldığını duyarsa?
Tembihledik herhalde. Acı duyarsa duysun. O tel gibi şeyi takmaya utanmıyorsa ben ne yapayım? Nurten! Nurten nerede? Ay pardon.
Kusura bakmayın korkuttum. Nazif Bey'i soracaktım da ben. Siz kızısınız galiba.
Yok, ben müstakbel geliniyim.
Öyle mi? Mahir'in nişanlısı. Şimdiden mutluluklar yenge hanım.
Sağ olun. Nazif babaların ev karşısı.
Nazif! Koş! <laughs> Al bakayım. Necdet?
Dalen abim gönderdi beni. Mahir kardeşimiz için küçük bir hediye.
Kendisi neden teşrif etmedi?
Rahatsızlık vermek istemedi.
Teveccüh göstermiş. Sağ olsun, var olsun.
İkram ederseniz bir limonatanızı içerim vallahi.
Tabii. Buyur.
Baba alayım, elinizde kalmasın.
Saatler olsun.
Eline sağlık.
Damat bir kahve söyleyeyim mi?
Söyle tabii, durduğun kabahat. Sadıca da söyle. Orta olsun.
Peki. Oğlum oradan iki tane orta kahve kap gel.
İyi günler. Mahir Kara'nın ikametgahı mı?
Ben babasıyım, hayrola?
Başsavcı çağırıyor.
Niye?
Bize herhangi bir malumat verilmedi. İvedilikle gelsin dediler.
Neyle alakalı? Hiçbir bilginiz yok mu?
Yok.
Sen masaya otur yavrum. Başsavcı bizi bugün bağışlasın, söyleyin kendisine. Oğlumun bugün nişanı var. Zaten kendisi tıraş olmaya gitti, evde değil. Biz yarın erkenden geliriz.
Biz bilmeyiz bey baba. Başsavcı gelsin demiş. Emir demir keser anlayacağın.
Kim bu başsavcı? Adını bahşeder misin?
Süleyman Yılmaz.
Anladım evladım. Beni katın önünüze, görüşüp geleyim hemen.
Seni istemediler bey baba. Oğlunu istediler.
Mahir yok. Boş gitmektense. Hı? Merak etmeyin. Beni görünce de memnun olacak. Hemen geliyorum.
Nazif Baba bir durum mu var?
Yok bir şey. Siz koşturmanıza bakın. Ben halledeceğim. Anneannene söyle, ben hemen gidip geleceğim, tamam mı? Sen de bir yere kaybolma kerata. Daha 8'lere geçeceğiz.
Tamam.
Ne oldu abi? Girdi mi Mahir kafese? Yürüsene Osman, yürü!
Anne!
Ha. Geldin mi oğlum?
Babam nerede? Nazif dedem polislerle gitti diyor.
Sorma oğlum, bir el etmeden gitmiş. İsmet'e sordum, önemli bir şey değil, geleceğim hemen demiş.
Pasajla alakalıdır kesin. Şikayette bulunmuştuk. Bana niye haber vermedi ki?
Nişanın olduğundan olmasın ha. Hadi bakalım doğru yukarı hadi. Damada gel denmeden gelmez.